Oh. Sen neredesin Neriman Ana? Tansiyonun fırladı dedin, çıktın gittin. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Bir yerde düştün kaldın sandım.
Yok yok, dayanamadım hastaneye gittim. Cenk Bey'in de durumu iyi dediler.
Sen kalsaydın da ben gitseydim ya keşke.
Ay söylenme Seher. Bir büyüğünüz olarak gittim geldim işte. Hadi hadi bak işine bak hadi.
Şeniz Hanım, bunu Nedim'e neden yaptınız?
Gördüğünüz gibi tahliller ortada. İlaçlarla ilgili bir sorun yok. Kanında yabancı bir madde yok.
Evet, tahlillerde göze batan bir şey yok. Ona dokunan bir şeyler olduğu ortada değil mi?
Benim için Damla ile Cenk'ten farksızsın, bunu biliyorsun.
Yalancı! Yalancı! Şeniz kötü. Karınız kurmuş tuzağı, yapmış çakallığı, almış gardını. Bakın, size sadece tırnak izlerini değil, nasıl titrediğini gösteriyorum.
Yeğenimi neden kaçırdın? Neden diyorum, neden? Yeğenimi neden kaçırdın? Para için değilse neden? Benim karım benim arkamdan iş çeviriyor. Ben yana yakıla yeğenimi ararken benim karım arkamdan yürüyor. Ama nereye? Bana hemen Nedim'in eski doktorunu bul. Hemen.
Amca.
Amca.
Söyle oğlum. Söyle. Ne desen, ne söylesen haklısın. Özür dilerim. Özür dilerim oğlum. Sen o sandalyede öyle otururken ben nefes bile almak istemedim be oğlum. Yürümekten, konuşmaktan, yaşamaktan utandım. Tam 20 sene. Sonra sen yavaş yavaş iyileşmeye başladın. <clears throat> Ben de sandım ki yeniden şöyle güzel bir nefes alacağım, hayat güzelleşecek, bütün dertlerimiz bitecek. Çatımın altında yaşayan herkes çok mutlu olacak zannettim. Şu yaşadıklarıma bak. Ben nerede hata yaptım? Kime ne günah işledim ki? Ne ektim? Neyi biçtim? Bana neden söylemedin oğlum? Minicik bir işaret, bir bakışın yeterdi anlamama. Belki de çok anlatmaya çalıştım ama benim kot kafam basmadı belki de. Hadi onu geçtim. İyileştin. İyileştikten sonra niye söylemedin? Niye? Neden bu yükü bütün omuzlarında taşıdın? Bana söylemiş olsaydın oğlum ben... Evimin tam orta yerinde kocaman bir sır.
Şimdi o sır örtüsü aralandı. Aralandı ama korkuyorum be oğlum. O sır perdesini elimle çekip attığımda altından daha fazlası çıkacak diye ödüm kopuyor be oğlum. Kızım sen
Baba, baba abim nerede?
İyi. İyi canım benim.
Nerede, ben abimi görmek istiyorum.
Göreceksin. İyi. İyi kızım. İyi. Yok bir şey.
Ben abimi görmek istiyorum.
Tamam kızım. Tamam göreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.